Hayatım boyunca İzmir'de yaşadım, orada büyüdüm.
İskandinavya'nın küçük bir köyünde yaşayabilecek birisi misin?
Türkiye'yi özlemişim diyorum arada. Kanada'da ben hani hayatımın ne kadar daha kalırım bilmiyorum açıkçası. Fena değil.
Fransızca peki 8 yılın ardından var mı?
İşte evet, bu cevaplarken <laughs> üzüldüğüm bir soru. Şirketim Hindistan based. Hindistan'da polisler sık gidip sık geliyor. Çeşitlilik var ve her ülkeden insan var ki sen de kendini gerçekten çok rahat hissediyorsun. Helal olsun diyorsun yani, o soğukta bekliyorlar.
Evet. Bu da şey olsun işte yani burada okumak isteyenlere Fransız oluyor yani.
Aynen öyle oluyor.
Olmuyor değil. Irkçılık hani dünyada hiç olmayan yer yoktur ama en az olan yerleri sayarsak burası onlardan birisi kesin.
Bence de. Bence de. İlk sene geldiğim oda arkadaşım, o da hala burada.
Kışın nasıl geçiyor? Sen 8 yılı devirmiş birisi olarak.
Kışın kız arkadaşım buradaydı son 3 senedir. İzmir'de olduğum dönemde de burada da evde kendimi iyi hissediyorum hani.
O peki genel bu computer science'çılara <laughs> atfedilen şey sende de var mı?
<laughs> Olabilir, olabilir hani.
Burada üniversite okumanın değeri sence ne kadar var? Çünkü muhtemelen çalıştığın yerde master'la gelen insanlar da vardır Türkiye'de.
Çok var.
Evet, Değerli Deneyimlerin 6. bölümünde şu an yanımda Mert Gürkan var. Burada McGill'de Computer Science okuduktan sonra mezun oldu ve şu an çalışıyor. Hiç uzatmayayım, önce kendini tanıtarak başlasın.
Merhaba herkese. Mert Gürkan, İzmir'den geldim 8 sene önce. İzmir Amerikan Koleji'nde okuduktan sonra buraya yazılım mühendisliği okumaya geldim. 5 sene yazılım mühendisliği okudum McGill'de.
Okuduğun bölümü de söyle istiyorsan çünkü burada biraz değişiyormuş. Mühendisliği var, science'ı var.
Evet, işte ben mühendislikten girdim. Hatta böyle girmek isteyenler olursa General Engineering adı altında bir bölüme başvurdum ilk önce. Bu General Engineering'de hani ilk bir sene boyunca hem mezunlardan hem öğrencilerden hangi bölümü seçersen nasıl deneyimler elde edebilirsin.
Sabancı'da da galiba böyle bir şey var Türkiye'de.
Aynen öyle. Orada da sanırım 1-2 yıl böyle bir alıştırma şeyi geçiş dönemi oluyor. Ben de hani bilmiyorum, hem böyle iş olanakları olsun hem kendimi geliştirebileceğim bir alan olduğunu düşündüğüm için yazılım mühendisliğini seçtim. Endüstri mühendisliği de bir tık düşünüyordum olsaydı McGill'de ama McGill'de endüstri mühendisliği bölümü yoktu.
O, bilmiyordum bunu.
Türkiye'de aynen.
İlginçmiş.
Türkiye'de kalsam endüstri mühendisliği bölümünü düşünüyordum. Ama buraya gelince yazılım mühendisliği okudum.
İzmirli misin peki? Orada lise okudun? Ha, oralısın.
İzmirliyim, evet. Yani hayatım boyunca İzmir'de yaşadım, orada büyüdüm.
Kaç yıldır çalışıyorsun burada?
3 sene önce mezun oldum. 3 senedir çalışıyorum. Infosys adlı tech consulting şirketinde çalışıyorum. Business analyst olarak çalışıyorum.
Aynı şirkette olması da iyi yani. Genelde burada o çok gözükmeyen bir şey. Genelde tanıştığım insanlar sık sık şirket değiştirmiş oluyor. O da burada birisinin kalıcı olması için iyi.
Evet, yani bir de ofisim aslında Toronto'da, öyle bir şeyi var ama sağ olsunlar hani uzaktan çalışmaya müsaade ediyorlar.
Aa, süper. Montreal zaten bunun için ideal bir yer bence.
Aynen.
Kazancın oradan, harcaman buradan olunca çok iyi bir şey oluyor.
İyi oldu. Hani ara hani ayda bir, birkaç ayda bir tabii Toronto'ya bazen hani görüşmelere gitmek gerekiyor.
Peki o da yakın zaten.
Evet, trenle gidiyorum yani tren rahat oluyor.
O yavaş yavaş, sakin sakin.
Aynen, evet.
Çok yavaş. 60'ta falan gidiyor yani. <laughs> Fransızca peki 8 yılın ardından var mı?
<laughs> Olsun, fena değil. İşte evet, bu Cevaplarken <laughs> üzüldüğüm bir soru. Maalesef öğrenmedim pek Fransızca. Yani lisede ikinci yabancı dil olarak görüyordum. Ben yani liseden pek bir farkım yok şu an hala.
Ha, McGill de İngilizce, iş de İngilizce.
Merhaba merhaba, nasılsın, ne haber, o kadar yani.
<laughs> Ya bir de bu McGill gettocu ve civarında yaşıyorken sen de orada yaşadığını söyledin. İngilizce her işi çözüyor.
Evet.
Çok da gerek olmuyor.
Hani
Sadece işte bu vatandaşlık PR sürecini buradan yapmak istersen biraz zorlanırsın ama yine oradan da yapabilirsin.
aynen öyle. Evet. Ben de hani biraz erteledim dedim. Hani idare ediyorum İngilizceyle. O yüzden
Bu da şey olsun işte yani burada okumak isteyenlere Fransız oluyor yani.
aynen öyle oluyor.
Olmuyor değil.
Zaten insanların hepsi iki dili de konuşuyor.
Ya şunu der misin?
Arkadaşlık şeyleri İngilizce.
Fransızcasız bir şekilde bile Montreal müthiş ve yaşanmaya güzel bir yer. Yaşamak için güzel bir yer.
Yani iş bulunursa evet, iş bulmak evet biraz zor Fransızcasız.
Ha evet.
Hani benim ofisim Toronto'da olması böyle biraz hani denk geldi.
Hı hı.
Ama hani iş şeyin olmadan sosyallik açısından, insanlarla tanışma açısından hani İngilizce gayet yeterli bir dil yani. Biraz değişiklikler oluyor olabilir. Hani biraz daha Fransızcaya önem vermeye başlıyor sanırım Montreal'in hükümetler.
Evet, hükümetsel şeyler oluyor.
Evet, idare ettim. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım ben İngilizceyle.
Tabii canım, işin de güzel, gayet iyi. O zaman genel video structure'ından da devam edecek olursak, sence bir şehri değerlendirirken hayat kriteri standartları senin için nelerdir?
Evet.
Örnek olarak bu bir güvenlik olabilir, oradaki sosyal hayat olabilir ya da gelir, her ne olabilirse senin için neler var?
Aha. Yani bence kriter saymak gerekirse en önemlisi hani kendini rahat hissedebilmek, güvende hissedebilmek, çok stres altında yaşamamak diyebilirim.
Doğru, evet.
Ve Montreal'de gerçekten hani yaşam kalitesi bu anlamda çok yüksek. Hani özellikle kışın evet bazen soğuk oluyor, hava erken kararıyor. O dönemde bir hani insanın böyle içi şey olabiliyor bence. Ama onun dışında hani iş çalışma dengesi, hani iş çalışma saatlerinin bitişi olsun, sosyallik yani gençler olması etrafta hep bir enerji oluyor. Ben de öğrenci bölgesinde yaşıyorum zaten.
Evet.
Hala çok hoşuma gidiyor oradaki hareketliliğin olması.
Keyifli. Peki bu güvenlik açısından sence bu kadar 8 yıl şu ana kadarki konuşanlar arasında en uzun sensin. Böyle ciddi sıkıntı yaşadığın bir dönem falan oldu mu?
Yok, hiç olmadı. Yani ben kişisel olarak bir şey yaşamadım. Yakınlarımdan da yaşamadım. Polisler sık gidip sık geliyor.
Sorun çözüyorlar genelde.
Ambulanslar hani aynen her şeye gidip geliyorlar ama öyle büyük bir sıkıntı yaşamadım.
Bu herhalde 8 yıl Türkiye'de yaşayan birisi için imkansız bir cümle yani kurması. Ben 7 yıl İstanbul'da yaşadım.
Evet.
Yani her yıl bir olay mutlaka yaşıyordum.
Evet maalesef. Yani
Peki bir diğer şey de şey, onu da ilk kez sen söyledin aslında. Burada böyle kendin olman çok daha rahat gibi. Sence burada işte kimliğin, ırkın vesaire ya da konuştuğun dil Türkçe olun herhangi bir şekilde böyle bir ayrımcılığa uğradığın aralık oldu mu?
en güzel şeylerinden biri bence bu Montreal. Hani o kadar çeşitlilik var ve her ülkeden insan var ki sen de kendini gerçekten çok rahat hissediyorsun. Hani İngilizcesi iyi olanı var, kötü olanı var. Fransızca tek tük hani İngilizce anlatmaya çalışanı var. O yüzden hani kimse kimseye aa bu Türkiye'den gelmiş bilmem hani her yerden Pakistan'dan da geleni var, Asya'dan da geleni de var.
Evet.
Gerçekten o çeşitlilik bence çok güzel ve senin de rahat hissetmeni sağlıyor gerçekten.
Kesinlikle. Ben de işte bir yılı biraz geçti. 13-14 ay oluyor. Ben de hiç hissetmedim.
Hı hı.
Hemen hemen herkes aynı hoşgörüyle yaklaşıyor yani.
Evet.
Tabii ırkçılık hani dünyada hiç olmayan yer yoktur ama en az olan yerleri sayarsak burası onlardan birisi kesinlikle.
Bence de. Bence de kesinlikle öyle.
Şey olarak ne düşünüyorsun peki? Sıradaki konu başlığımıza ona geçelim. Sosyallik sence burada nasıl? Ve bununla beraber şunu da söylemeni istiyorum. Senin için sosyallik hayatında ne kadar önemli?
Şimdi ben sosyallik hani öğrenci olmanın biraz avantajıyla hani avantajı oldu. Okuldan tanıştığım, derslerden tanıştığım birçok arkadaşımla arkadaşlığımı devam ettiriyorum. Yoksa hani çok sosyal, insanlarla kolay kaynaşabilen bir insan değilim.
O peki genel bu computer science'çılara <laughs> atfedilen şey sende de var mı?
<laughs> Olabilir, olabilir. Hani şu anki arkadaşlarım da hep bölümden, derslerden arkadaşlarım. Tabii ki Türk ekibi saymıyorum. Yine Türk birlikte geldiğimiz ve hala tabii ki programlar yaptığımız arkadaşlarım, en yakın arkadaşlarım burada hala. Türk ekibi açısından öyle bir şansım da vardı. Hani ilk sene geldiğim o da arkadaşım, o da hala burada. 8 senedir birlikte Montreal'deyiz.
Oo, çok iyi olmuş. Genelde dönüyorlar çünkü. Dönmemesi edilmez.
Evet, çoğumuz döndü. Buraya kaç? 8 kişi falan geldik İzmir'den. Böyle büyük bir ekip geldik. 2 kişi kaldık. Yani az kaldık.
Ama onda burada videoda şunu söyleyeyim yani. Burada bence dönenler, yani video izleyenlerin ortalamasına kıyaslan şöyle bir fark oluyor. Hani çok söylemesi belki doğru değil ama dönünce hayatları da oldukça iyi oluyor orada. Yani ortalamadan girmiyorlar yani o yüzden.
Evet. Bence de, bence de. Onun dışında evet sosyallik hani 4-5 kişilik bir Türk bir yabancı ekip arkadaş grubum var. Bana yetiyor açıkçası. Hafta sonları buluşuyoruz, bir şeyler yapılıyor. Hafta içi bazen yemeğe gidiliyor.
Kışın nasıl geçiyor? Sen 8 yılı devirmiş birisi olarak.
Kışın kız arkadaşım buradaydı son 3 senedir. Öyle bir hani evde geçirme şeyi olunca iyi oluyor gerçekten.
Avantajlı.
Hani evde yaşamayı seven biri için bence hiçbir sıkıntı yok zaten Montreal'de.
Evet.
Ki ben de hani İzmir'de olduğum dönemde de burada da evde kendimi iyi hissediyorum. Hani bir şey PlayStation oynayayım, bir şeyler izleyeyim.
Evet, bu önemli ya gerçekten. Sürekli dışarı çıkmak istiyorsanız hayat cehenneme döner yani.
Aynen öyle. Evet, dışarıda hani sırf seninle ilgili değil hani gerçekten biraz hayatında yavaşladığını hissediyorsun zaten Montreal'de ister istemez. Hani ben ne kadar istesem de çıkmak çıkıyorsun.
Bir şey yok zaten. <laughs>
Sokakta çok insan görmeyince biraz garip oluyor tabii.
Yani böyle bildiğin bar olacak, bildiğin restoran olacak, ona gideceksin, geleceksin. Onun dışında sokakta böyle canlılık göreyim, eğleneyim şeyi çok olmuyor.
Aynen öyle.
Bir tek Saint Laurent'de biraz oluyor.
Evet, evet.
Orası ne kadar soğuk olursa olsun orada birileri giyinip çıkıyor yani.
Saint Laurent hareketli. Yani onu görünce de insanlar helal olsun diyorsun yani o soğukta bekliyorlar saatlerce falan böyle.
Evet. Evet. Ben böyle ayakkabısız falan görmüştüm işte topukluyla yürüyemediği için ayakkabı diyor.
Yok
Ben o sırada -30'a dayanıklı botla yürüyordum yanında falan. Öyle ilginç oluyor.
öyle ya.
Peki o önem konusunda sosyalliğin şöyle düşüneyim. Mesela sen, çünkü mesela bazı insanlar için hiç önemli olmuyor. Mesela örneğin İskandinavya'nın küçük bir köyünde yaşayabilecek birisi misin?
Aha.
Karakter olarak.
Ya dediğim gibi böyle hep insan olsun etrafımda ihtiyacı hisseden biri değilim. Hani o yüzden yalnız yaşamayı seven ve mutlu olabilen biriyim o konuda. Ama çok uzun süreli bilmiyorum. Çok da görmedim açıkçası.
Zor olur evet.
O yüzden büyük konuşmayayım. Ama hani şey önemli gerçekten kendi başına da mutlu olabilmek. Hep bir insan, hep bir program. Kışın gerçekten o zor olabiliyor tabii biraz.
Evet. Şeyi de sorayım. Sen şimdi burada hem okudun hem de çalıştın.
Belki şunun farkını da görmüşsündür yani gördüysen. Burada üniversite okumanın değeri sence ne kadar var? Çünkü muhtemelen çalıştığın yerde master'la gelen insanlar da vardır.
Çok vardı.
Türkiye'de ya da başka yerlerde okuyan.
Çok vardı. Hatta bazı da pardon sözünü kestim.
Yo, yo.
Hani bazı derslerimizde hani Concordia'dan master okuyan öğrenciler de vardı. Hani mesela hem farklı üniversiteden master okuyan aynı dersleri alıyorduk mesela. Çalışma ve okuma hayatının farkı.
Mesela burada üniversite okumanın sence farklı kattığı sana ne var? Onu gözlemleyebiliyor musun? Türkiye'de de arkadaşların hala vardır. Orada da işte Koç'ta mesela bir yerlerde okumuşlardır yani.
Aha.
Hani böyle iyi manada değil. Farklı olarak ne var sence?
Vallahi düşüneyim.
Diversity vardır. Belki onu sen evet, geri dönmediğin için fark etmemiş de olabilirsin.
Ya kesin aynen. Yok yok aynen diversity ve dediğim gibi en güzel şeylerden biri hani farklı ülke hani benler hani şu an en yakın arkadaşım Fransız bilmem hani hiç onu tahmin edemeyeceğim şeylerdi mesela birkaç sene önce ve dediğim gibi öyle çok kolay sosyalleşebilen hani bir de İngilizce olunca tabii biraz daha zorlaşıyor yani Türkçe ana dilimiz kadar kolay olmuyor İngilizceyi kurmak ama burada dediğimiz şey hani o kadar onlar da rahat saygılılar ki senin konuştuğun hani yok gramerin şöyle hani onları takmadıklarını bilmek o rahatlıkta olmak çok iyi.
Evet. Tabii. Bir de yani bence o İngilizcesini ortalama bir Türk aksanıyla konuşan birisi hala globalde düşününce bayağı iyi noktalarda. Aksan olarak diyorum yani.
Doğrudur. Aynen, aynen.
O yüzden anlaşılmak konusunda sıkıntı çekilmiyor bence.
Aynen anlaşılmak değil ama hani böyle insanlar şey yapar, ulan bunlar çok iyi konuşuyor. Benim İngilizcem acaba yanlarında aksanım şey mi kalır?
Asla.
Hiç düşünmüyorsun bile. O da çok güzel bir şey yani.
İş ortamını genel bir soracağım. Önce şunu sorayım. İş ortamında İngilizce konuşuyorsunuz Toronto olduğu için.
Evet.
Peki genel olarak sence nasıl? Başka yerlerde staj mutlaka yapmışsındır. Burayı yani Kanada hakkında ne düşünüyorsun?
Türkiye'de yaptım açıkçası.
O süper hatta o zaman süper.
Stajı Türkiye'de yaptım. Şimdi benim ofis yani şirketim Hindistan based. Hindistan'da işte kurulu bir şirket ve çok fazla çok fazla Hintli de çalışıyor o yüzden.
Nadir rastlanır herhalde.
Hep İngilizce konuşuluyor. Ama orada da hani iş yerlerinde de çok bir çeşitlilik var insan şey.
Tabii.
Hani Kanadalısı var, Amerikası var, siyahisi var. Orada da o çeşitliliği görmek çok mümkün.
Türkler de böyle hiç beklemediğiniz şirketlerde falan oluyor ya.
<laughs> Evet.
Evet. Ben de birisiyle tanıştım yani. Videonun bu kısmında koyarım herhalde. İşte burada marketing yapıyor falan. Burada prezervatif şirketinde çalışıyormuş yani. Öyle çok belli olmayan yerlerden çıkabiliyorlar.
Tabii ya.
Şey hakkında ne düşünüyorsun? Sence yaşam dengesini sağlıyor mu?
Sağlıyor. Yani şey oluyor hani bazen Hindistan'dakilerde çalıştığın için sabah erken kalkıp hani böyle bir günlük bir konuşman gerekiyor ama normal şartlarda hani 6'da bitiyor gene hani en 6 gibi bitiyor çalışma saati. Daha çok hani daha uzun çalışılan işler ve hani arkadaşlarım da konuştuğumda genelde 5.30-6 gerçekten bitirilmeye çalışıyor.
Böyle 8'i falan burada gören işleri çok az oluyor anladığım kadarıyla.
Gerçekten az, evet. Hani dediğim gibi benimki biraz Hindistan'da hani saat farkından dolayı oluyor ama saatlere çok saygı gösteriyorlar gerçekten.
Saat farkından ötürü.
Bu da Türkiye'deki farklardan biri olabilir sanırım.
Gerçekten evet. Şey, peki köpeğin falan var mı burada?
Yok ama kız arkadaşım varken Rover diye bir site vardı böyle köpek bakma sitesi. Oradan hep böyle hani köpek geliyor 4 gün 5 gün bakıyorsun köpeğe.
Evet. O çok iyi.
Güzeldi hani hoşumuza gidiyor. Şimdi burada Kanada'da ben hani hayatımın ne kadar daha kalırım bilmiyorum açıkçası. O yüzden böyle bir sorumluluğa girmek bir dönemde istemedik. Ama bence güzel olur zaten. Hani çok fazla da var yani köpek gerçekten çok yaygın parklarda gezdim.
Evet.
Hani kışın sorun olur mu diye düşünülebilir ama kışın da bence gayet aşağı, aynen öyle, aynen öyle.
Ebe 2 dakika çıkarırsın yani. Belki köpek yani psikolojik olarak sevmez ama fiziksel olarak yapar yani.
Onlar da alışıyordur herhalde.
Muhtemelen. Sorma sebebim de şu, bir önceki bölümdeki hanımefendinin iki köpeği varmış. İkisiyle birlikte gelmiş yani gelir gelmez böyle sonradan falan da getirmemiş.
Aha,
Ve iki çocuğu da varmış, böyle toplan gelmişler.
aha.
Köpek nasıl diye sordum mesela. O dedi ki yani gerçekten çok ilginç burada biraz daha şey olarak. Hiçbir yer mesela köpekli insanlara ev kiralamıyor falan böyle. Çok büyük sıkıntı oluyormuş.
Gerçi evet hani
Her ne kadar dog friendly bir yer olsa da yani herkesin köpeği var gibi geliyor ama hiçbir ev sahibi de köpekli istemiyormuş gerçekten.
bana da evet, ben de hani o kadar sık görüyoruz ki parkta şeyde hani bayağı yaygın olduğunu düşünüyorum ama yazdan yaza gidiyorum.
İlginç bir noktaydı. Peki Türkiye'ye ne yapıyorsun? Yazları mı gidiyorsun? İzmirlisin zaten.
İzmirliyim.
Çeşme'ye gidiyorsun.
Evet yani
Bir şey hissediyor musun böyle dönüp geri gelince?
yani Türkiye'yi özlemişim diyorum arada. Hani gitmek iyi gel. Ama böyle şey de farklı. Hani Türkiye'ye tatile gitmek de ayrı güzel oluyor. Hani böyle daha dolu dolu yaşaman gerekiyor.
Evet.
Özlemiş oluyorsun.
Yani 30 günde max aktivite yapman çalışıyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bayağı iyi oluyor.
Ya burayı da özlüyorum, orayı da özlüyorum. Hani burası hani özellikle yazın gittiğim zaman Montreal'in yazını da çok seviyorum. O yüzden buraya geldiğimde burası da güzel diyorum. Ama orada hani arkadaşlarımı sonuçta 10 ay görmemiş oluyorum. Onları görmek iyi hissettiriyor tabii ki.
Bir de senin şirketinin Toronto based olması ve sık sık oraya gittiğini söylemen ötürü şöyle bir soru sorayım. Çünkü şu ana kadarkiler arasında ilk kez sen bu kadar ikili yaşayan birisin. Sence yani Toronto ve Montreal yan yana durduklarında hangi özellikler öne çıkıyor?
Yani şunu söyleyerek başlayayım. Ben Montreal'i daha çok seviyorum genel. Hani belki alışmak da önemli. Evet ben hani 5 sene burada okudum, daha çok burada yaşadım diye daha alışmış da olabilirim. Ama buradaki hani o yaşadığımız bölgede hani öğrencilerin işin içinde olmak daha yüksek bir enerji olduğunu hissediyorum ben. Toronto'yu hani bir de burası mesela hani Amerika Avrupa karışımı deniyor Montreal için.
Aynen, tam ortası.
Onu gerçekten hissediyorsun. Hem insanları olsun hem yapılar olsun hani her şeyiyle onu hissediyorsun. Ama Toronto'ya gittiğinde hani daha Amerika gibi hissediyorsun yani.
Avrupa için hiçbir şey yok ya.
Aynen öyle.
Ottawa'da bile yok hatta yani. Gatineau'da var da Ottawa'da yok. Yani.
<laughs>
Yan yana bu ikisi köprüyle bağlılar.
O yüzden bilmiyorum Montreal hani tam neyinden bilmiyorum ama hem yaşantısı hem insan, evet gerçekten vibe'ı güzel Montreal'in.
Burada bir vibe var ya, bir şey var. Yani kelimesi yok çünkü vibe diyorum. Ruh diyeceğim, o da tam değil. Bir şey var.
Evet, yok yok haklısın o konuda.
Burada böyle bir yıl geçiren birisi anlar. Çünkü bir yılda şundan diyorum yani ya yaz ya da kışın sadece birini geçirmeyin. İkisini birden görün ki.
Aha,
Kışın da ölmüyor yani. Yani bütün her yer aynı şekilde devam ediyor.
bence de.
Dışarıda sadece bir şey olmuyor. Park falan kapanıyor ama hatta şey bile oluyor ya, bu Tekno Festival oluyor ya, bu Iglo Fest aynen.
Hı hı. Çok Iglo Fest var. Gayet güzel. Onlar da hani kaç kere yaşayacağın deneyimler.
Evet. Bir experience yani. Bunu bilmiyorlardır.
Karın içinde şey.
Şöyle, sen özet geç istiyorsan. Iglo Fest şöyle çok eksilerde olup montla falan gidilen.
Aynen öyle. Ben hani kaç senedir buradayım? 2-3 kere gitmiş. Hani çok her sene gideyim şeyinde değilim. Dediğim gibi çok şey değilim ama gittiğimde hani gerçekten bir daha ne zaman yaşayacağım diyeceğim bir şey yani.
Evet, bence de.
Karda kışta herkes eğleniyor. Gerçekten hani bayağı sağanakta da denk geldiğim oldu. Ve çok zevkliydi ya. Gayet güzel oluyor. Farklı bir deneyim oluyor. Biraz üşüyorsun evet ama onu da kompensate edebileceğin şeyler var yani.
Aynen. Tabii tabii.
Hareket edeceksin biraz.
Bir şeyler içersin, oluyor.
Aynen öyle.
O zaman şunu da sorayım. Burada hem okudum hem de çalıştığın için şu an bu videoyu izleyen tahminimce lise öğrencileri falan da vardır. Ya da üniversite öğrencileri master'ı düşünüyorlardır falan. Ne demek istersin onlara? Böyle illaki olumlu olumsuz gel gelme gibi değil de sence neyi dikkate almalılar yani?
Hı hı. Ya Montreal bence hani öğrenci hayatın, öğrencilikten başlayayım. Öğrenci hayatını yaşamak için gerçekten çok güzel bir şehir. Hani farklı insanlarla tanışmak, kendini rahat bir şekilde hani ve rahat olabilmek. Hani herkes senin gibi dünyanın başka yerlerinden geliyor. O yüzden bir yabancı gibi kendini hissetmiyorsun gerçekten öğrencilik hayatında. Eğlenceyi sevenler için gerçekten eğlence, gece hayatıdır, arkadaşlarla tanışmadır. Çok rahat.
Sırf Kanada için değil, bence Kuzey Amerika için burası top 3'te falandır yani.
Yani hani çok karşılaştırabileceğim şey bilmiyorum ama gerçekten Montreal hani çok rahat ve bu konuda çok iyi olduğunu tahmin ediyorum hani diğer şehirlerle de karşılaştırırsak. Eğitim sürecinde Fransızca bilmemeleri hani okuma açısından şu an hani bende bir sıkıntı yaratmadı. Hani her şey zaten İngilizce oluyor. Ama tavsiyem olarak Fransızca öğrenilmesi tabii ki.
Herkese bir şey katar illaki.
Aa, ya vakit de oluyor hani ben niye öğrenmedim çok yoğundum falan değil. Yani açık konuşmak gerekirse biraz tembellik yaptım.
Evet. Ya bir de herkes mükemmel geçirmiyor yani 5 yılın sonuçta.
Hani evet, evet.
Biri Türkiye'de sonuçta imkan olup da öğrenmeyen çok var. Mesela ben Galatasaray Üniversitesi'ndeyken mesela anaokulundan lise sonuna kadar Galatasaray kulüp kurumlarında okumuş.
Hı hı.
Üniversitede bize gelip hazırlığı geçemeyen çocuk vardı yani. Hani iyi birisi gerçekten ama istemiyor yani.
İstemek gerekiyor.
Evet.
Gerçekten istemek lazım. Ben de birkaç hani öyle düşündüğüm tabii ki oldu öğrenmeliyim falan ama uzun süreli bir <laughs> girişimde bulunamadım.
Evet. Ya bir de genelde kışın öğreniliyor dil. Yani yazın geziyorsun falan. Kışın da o motive olmak zor gerçekten.
Doğru, doğru. Kışın motive kalmak önemli gerçekten. Hani ben soğuğa alıştım diyebilirim. Hani İzmir'den gelen biri olarak soğuk hani dışarıda hareket olsun çıkmayı seviyorum. Sonuçta montu giyiyorsun, içine en kötü bir tayt giy çık.
Aynen.
Hani çıkmak okey. Ama beni daha çok böyle rahatsız eden şey havanın erken kararması oluyor.
Evet.
4'te 5'te hava kararıyor. Benim iş bitti, gün bitti gibi oluyor.
İşe başlayınca da yeni aydınlanmış falan oluyor işte.
Aynen öyle. Hani gel hava kararmasa biraz daha ışık o. Bu arada ışık konusunda da bir şey diyebilirim. Hani çok karlı falan ama hani çok karanlık bir şehir olduğunu düşünmüyorum.
Yok, çok güneş alıyor ya. Çok.
Çok güneş alıyor. Bir de gerçekten hani bir de karlı olmasa hani kapalı olduğunda bile beyaz yansıtıyor.
Vancouver'la falan karşılaştırırsan burası çok daha fazla.
O grilik de olmuyor.
Evet.
Onun çok iyi bir özellik olduğunu düşünüyorum yani.
Ben yaşadığım bir sorunu söyleyeyim bununla ilgili. İşte yukarıda bir katta oturuyorum. Şimdi aşağıya bakmadığımda günlük güneşlik yani havada güneş var falan filan.
Aha.
Ben de öyle çıkıyorum bazen. -20 rüzgarlı falan oluyor dışarısı. O sıkıntı olabiliyor. Yani sürekli güneş oluyor bence.
Evet.
Yani Ocak ayının 15'inde bir bakıyorsun. Yani yaz günü gibi güneş var ama hava sıcak değil sadece.
Aynen. Yani hatta şey böyle full güneşli günler daha soğuk oluyor genelde öyle bir yanıltıcılığı oluyor yani aynen.
Evet. Evet. Böyle bir yakıyor alnını falan bile yakıyor yani. Bayağı iyi konuştuk genel olarak. Peki o zaman son olarak söylemek istediğin 2-3 cümle ne olur insanlara? İlla ki öğrenciler olmasına gerek yok. Burada sonuçta uzun yıllardır yaşayan az insandan birisi. Yani 8 yıl ve üstü yaşayanlar bence şu an Montreal'deki toplam Türklerin %20'si falandır.
Hı hı.
Çünkü son 10 yılda çok göç oldu özellikle.
Doğru.
Doğru. Şunu diyebilirim ilk önce, ben hani bir şey denemek açısından kesinlikle güzel bir deneyim ve hani denemekten çekinmemek önemli olduğunu düşünüyorum. Hani kendini geliştirebileceğin, hani zorlandığın noktalarda da tabii ki hayat zorluklarla dolu. Bu noktada da kendini kendi kendine bir şeyler öğrenebileceğin güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum Montreal'e gelmenin. Hani öğrencilik döneminde olur, sonradan çalışmak için olur. Ve hani bu zorlukları aşman için çok olanak olan bir şehir.
Evet.
Hani hem sosyallik olsun hem çevredeki insanların sıcakkanlılığı olsun. O yüzden Montreal'i genel olarak tavsiye ederim insanlara.
Ben de genel olarak şunu kesin herkese öneriyorum. Bence mutlaka insanlar 30 yaşına kadar bir yurt dışı yaşama deneyimi görmeliler. Turist olmakla yaşamak çok farklı çünkü yani.
Hı hı. Aynen öyle. Ya ben de dediğim gibi pardon yine Türkiye'de kalmayı da düşünmedim değil o zaman.
Hayır.
Hani üniversite seçimimi ben son güne kadar bilmiyordum. Hani Montreal'e mi gelmeliyim, İstanbul'da Koç'ta, Sabancı'da mı okumalıydım? Son güne kadar bilmiyordum. Ve hani gerçekten olmadım.
Hiç pişman olmadığına eminim ya.
Ama zaten bir karar verdikten sonra mutlu olabilmek de önemli.
Evet.
Hani sonra geriye dönüp düşünmedim de şu olsa bu olsa. Onun da hani adapte olmak önemli.
Adapte olmak lazım ya. Çünkü gelip buraya yani çok soğuk niye geldim Fransa falan diye yakınsan da hiçbir şey olmuyor ya.
Aynen öyle. Yok. Aynen. Her yerin zorluğu var. Türkiye'ye dönünce yine Türkiye'ye hani hangi zorluklara döneceğini biliyorsun ama her şey adapte olabilmek önemli ve dediğin gibi o yurt dışında yaşama deneyimini elde etmek istedim ben de o nokta hani karar aşamasında bunu daha çok düşündüm.
Süper olmuş. Ben de aynısını gerçekten master'da düşünmüştüm.
Ve evet.
Ben de bir burada çalışıyordum Türkiye'de. Dedim yani bir yurt dışı deneyim bence gerekiyor.
Aha.
Şu anda pişman değilim. Senin de pişman olmadığını görmek değil. Sen daha uzun süredir burada olan birisin.
Hı hı.
Bence genel olarak herkes denemeli ya. Ya istiyorlarsa, hiç istemiyorsa atıyorum İzmir'de mutluysan halinden kal tabii de. Bir böyle eğer şunu düşünüyorsa birisi, ileride acaba pişman olur muyum diye kendine soruyorsa muhtemelen olursun.
Evet, evet.
O aklına girmiş yani.
Denemek yani bir de gerçekten tecrübe oluyor. Bir aynen öyle.
Kesinlikle. Karakteri geliştiriyor ya.
Hani her deneme başarılı da olmayabilir ama denemekten zarar da gelmez. Özellikle dediğin gibi 30 yaşından önce hani bu zamanlarda yapılmayacaksa ne zaman da deniyor ya gerçekten.
Hatayı kompanse edebiliyorsun. Çünkü mesela 8 yıl yaşamışsın, hala dönsen Türkiye'de gayet genç bir şekilde sıfırdan yeniden kariyerine başlayabiliyorsun.
Doğru. Evet.
Bunu mesela 34 yaşında geldiğini düşün, artık 42'sin, dönemezsin yani. Hani dönersin de daha zor olur.
Doğru. Aynen.
Teşekkür ediyorum. Güneşin bitmesiyle biz de bu 6.
<laughs> Evet.
bölümü şey yoksa daha uzun da konuşurduk. Diğerlerinden bir yaklaşık 3-4-5 dakika falan kısa olacak herhalde. Çok teşekkürler tekrardan. Son cümleyi sen söyle, kapatayım.
Ben teşekkür ederim. Vallahi sana teşekkür ederek kapatayım. Yani insanlara böyle ulaşman, hani soruları cevaplandırman bence çok değerli.
Ben teşekkür ederim yani.
Ben de seni zaten sosyal, hani ben 8 yıldır burada yaşıyorum ama benim de senden görüp, aa buraya gidilmeli, aa burası güzelmiş dediğim şeyler oluyor.
Teşekkürler. Ya burası biraz önce sana demiştim. Montreal bir kapalı kutu gibi Türkiye için. Bilmiyor insanlar. Sadece ismen biliyorlar. Biraz daha fazla duyulmasını, bilinmesini istiyorum. O yüzden ben burada yaşayan insanların tecrübelerini aktarmaları falan çok güzel oluyor.
Aha. Hı hı.
Teşekkürler o zaman.
Ben de teşekkür ederim.